Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. Horse Turk kanalından selamlar, saygılar. altı Mayıs Cumartesi günü gündüz Ankara at yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı tamamladık. Birazdan altılı ganyan yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Ankara'da on koşulu kalabalık bir program var. Önemli yarışlar var, zevkli koşular var. Ee, hemen yorumlarımıza geçelim. İki tane altılı ganyanımız var. Birinci koşuyla birinci altılı saat on üçte başlayacak. iki bin yüz metre kum pistte gerçekleşecek. Birinci altılı biraz daha kolay ikinci altılıya göre. Ee, hemen yorumlarımıza geçelim. Handikap on beş dişilere ait bir yarış. iki bin yüz metre mesafede. Ee, bu dişilerin arasındaki yarışta üç atın arasında geçmesini bekliyorum. dört numaralı Nazlı Meltem, iki numaralı Hoşgör ve arada pencere bırakmayalım üç numaralı Atlı Sultan, yani dört iki üç bizim için yeterli birinci koşu Ankara'da. İkinci koşu maiden bir yarış. dokuz yüz metre çim pistte gerçekleşecek bir mücadele. E, bu yarışta ise iki safkan arasında çok kararsız kaldık. Birini tek atmak istiyorduk ama güvenemedik. Yarış gören sekiz numaralı Vicious Beautiful Müslüm Çelik'le ilk yarışında ikinci oldu. Daha iyi durumda olduğunu düşünüyorum. Ama bu yarışı üç ekürüyle gelen bir numaralı Baubali Gökhan Kocakaya ile ciddi rakibi. Eğer A G F oranlarında bu iki safkandan biri daha ön plana çıkarsa tek olarak düşünebilirsiniz. Biz şimdilik bir sekiz veya sekiz bir şeklinde burayı iki atla geçmeyi düşünüyoruz. İki safkanın da gerek yarış hazırlıkları gerek orijin olarak yeterli olacağını düşünüyoruz. Jokey faktörleri de öyle gösteriyor. Üçüncü koşuyla devam edelim. İkinci koşuyu bir sekizde geçtik. Bir üçüncü koşuya geldik. Satış üç iki bin iki yüz çim yarış. Günün zor yarışlarından biri. Birinci altılı ganyanda yüksek ganyan verebilecek bir yarış. Burası e, dek güçlü isimler var. Bu safkanların hepsi birbirine geçebilecek potansiyelli isimler. Favorimiz altı numaralı Meltem Kız Tolga Yıldız'la. Bu tarz uzun mesafeli yarışlar her zaman iyi koşar. Rakipleri dört numaralı Baba Dağınoğlu yine böyle uzun çime iyi koşar. Uçan Bey'in tüm yavrularının karakteristik özelliğidir zaten bu. beş numaralı Baba Dağlı yazdık. altıyı yazdık. Onun dışında dört numaralı Karaca Mehmet Akyavuz böyle Arap atlarına güzel biner. Yazılır. üç numaralı Büyük Kale ve Data Biş'le tabii ki yazılır ve bir numaralı Ezer Döver ağır kilosuna rağmen Kaysbert yavrusu ve doksan iki handikap puanıyla grubu kalite ismi olarak yazılır. Sıralama altı beş dört üç bir şeklinde oluştu. Sizin de tuttuğunuz atlar varsa burada biraz daha dikkatli olmanızı öneririm. Dördüncü koşuya geldik. Yedili plasede bu yarışta başlayacak. Kısa vade altı üç yaşlı İngilizler iki bin metre mesafeye çıkıyor. Burada çok fazla uzatılacak bir durum yok. beş numaralı Vay Tuna Vay Gökhan Kocakaya ile Banko diyoruz.
beş numara tek diyoruz. Birinci altılılar ve yedili plase oyunları için. Beşinci koşuyla ikinci altılıya başlıyoruz. bin dört yüz çimde handikap on beş dişlere ait bir yarış. Günün e, en zor yarışlarından birisi de burası. İkinci altılar için. Aynı zamanda birinci altılıyı da bağlayan bir yarış zaten. Klasik ilk ayaklar zaten zor oluyor. Burada ilk, ilk atımız iki numaralı Pipeline Nizamettin Devir'le böyle kısa mesafeli çim yarışlarını çok seviyor. Rakip olarak üç numaralı Lady Despina Ahmet Çelik'le, dört numaralı Sound of Glory Mehmet Salih Çelik'le, beş numaralı Touch of Color Müslüm Çelik'le. Zaten e, üçü de üç jokeyimiz de ilk üç, dört, beş numaralı safkanlara binmiş e, Çelik soy isimli. Onları da yazdık. iki, üç, dört, beş yazmış gibi olduk. Bu safkanların dışına çıktığında bir de dokuz numaralı Gunefe, ayağın kuşuna dikkat. O da e, kısa çimi iyi koşan bir safkan. Yani biz bu kadar beş isim önereceğiz ama bu yarışta koşan on iki atın hepsinin gelebilme durumu mevcuttur. Burada mesela uzun aradan dönen atlar var aslında çok kaliteli olan. Örneğin Lady Capella olsun, Valeria olsun, işte Dreamliner olsun. Ama verdikleri aradan dolayı biz onları şimdilik şans vermedik. Ama siz tutuyorsanız, değişiklik yaparsanız bizim burada dikkatli olmanızı öneriyorum. Sürpriz anlamında onu bir kez daha altını çizelim. Sıralamamız iki, üç, dört, beş, dokuz şeklindedir. Geldik altıncı koşuya. Handikap on beş bin dört yüz kum. Burada ise e, dokuz numaralı Never Alone elli üç buçuk kilo ile çok dikkat çekiyor. sekiz numaralı Sirius Black devamlı iyi koşan bir hakim temsilcisi. yedi numaralı Anadolu Yıldızı iyi bir ekipte. Orijinalinin tam karşılığını veremese de yazılır. altı numaralı Narlıca Güzeli Mehmet Akyavuz'la son yarışını inandırıcı bulmuyorum ve beş numaralı Karun Ercan Çankaya ile yazılabilir. Burası da biraz zor bir yarış açıkçası. Zaten yine iki altılıyı da bağlayan ikinci beşli ganyanında başladığı yarışlarda yine ilk ayak gibi zor oluyor. Sıralamamız dokuz, sekiz, yedi, altı, beş şeklinde. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. yedinci koşu maiden bir yarış. Ee, bu yarışta ise iki yaşlı İngilizler dokuz yüz metre için piste çıkıyorlar. dört numaralı Bloom Dancer'la başlayacağız. Ayhan Kurşun'la bir yarış gördü. İkinci kaldı. Torok yavrusudur. Kalitesini konuşmaya gerek yok. Ee, birinci favoridir burada. Rakip olarak kendisine ekürü gruplarına, yani iki numaralı Koca Umar ve bir numaralı Demirat'ı yazmayı önerebiliriz. Gökhan Kocakaya ve Ahmet Çelik de tercih etmiş. Onların da ilk yarışları fena değildi. Yani dört iki bir yazdık. Bir de burada ben sekiz numaralı Sherwin'den enteresan bir yarış gelebileceğini düşünüyorum. Sürpriz anlamında ikili veya başka oyunlar için sekiz numaraya da bir aklınızın köşesinde bulunsun. Sıralama dört iki bir ön planda, sekizde sürprizli.
Ve geldik günün en önemli, en anlamlı yarışı, Türkiye Büyük Millet Meclisi adına düzenlenen, her yıl geleneksel olarak yapılan önemli bir yarış. Geçen sene Sertberk kazanmıştı bu yarışı. E, dört yukarı Arapların derbisi diyebiliriz bin altı yüz metre çim pistte. Burada da tabii ki dokuz numaralı Deniz Efe'yi gözler hemen arıyor. Ve Ahmet Çelik'le burada banko gibi duruyor. Ben şahsen banko tutuyorum bu safkan geçilene kadar. Ama yok ben güvenmiyorum diyenler on bir numaralı Gül Hatmi'yi ihmal etmesinler. Bu safkandan beklentilerin büyük olduğunu ve bu koşuyu e, en ciddi rakibi olduğunu düşünüyorum. Yani eğer dokuzu yanına at yazacaksak on bir yazabiliriz. dokuz on bir geçebiliriz. Veya çok atla burayı kapatabiliriz. Zaten çok formda isimler var burada. İşte e, dolayısıyla ya dokuz tek ya dokuz on bir ya da çok at. Ben dokuzu tek olarak düşünüyorum. Onu da baştan söyleyeyim. Eğer burada dokuzu tek düşünmüyorsanız bir tane daha alternatif tekimiz var hemen bu koşudan sonra. Orayı tek atıp burayı çok at yazabilirsiniz ikinci altılar için. Yok ben e, Deniz Efe'ye güveniyorum derseniz burayı tek atıp diğer ayakları ister tek atar ister atmazsınız. Ama benim görüşümü soruyorsanız ben Deniz Efe'ciyim her zaman. O yüzden bankomdur ikinci altılar için. Geldik. E, bu arada şunu da belirtelim. Ahmet Çelik biliyorsunuz ceza almıştı uzun bir süre ve yürütmeyi durdurma kararı çıktığı için e, açık yarışlarda tekrardan e, at binebiliyor. Yoksa yaklaşık yedi sekiz tane grup bir yarış katıl, kaçıracaktı. Gazi koşusu da bunlara dahildi. E, uzun bir süre ceza almıştı. Ama o karar, yürütme durdurma kararı alınınca tekrardan e, o ceza bir müddet ertelenmiş gibi düşünebilirsiniz. Ve ilk ciddi kaçıracağı yarış T B M koşusuydu. Yani bu yarıştı. Ama e, artık at binebiliyor ve muhtemelen de bu yarışı zaten tanıdığı safkanla almaya çalışacaktır. Özel bir sorun yok zaten. Zaten bu grubu geçebilir. Hatta pist rekoru bile kırabilir. Sertberk'e aitti yanılmıyorsam bir kırk üçlerde bir rekordu. Ee, daha iyi bir derece gelebilir bu yarışı. İlgiyle herkes takip edecek tabii ki. Geçen sene hemen bakalım. Geçen seneki Sertberk'in rekoru bir kırk üç doksan beşti. Evet. yedi boy atmış. Ben sanki gününde bir Deniz, Deniz Efe şöyle bir bir kırk üç elli falan yapabilir diye düşünüyorum. Ee, yeni bir rekor gelebilir. Dolayısıyla tek e, Biraz fazla durduk. Önemli bir koşu. Çünkü geldik bir sonraki tek adayımız. Eğer Deniz Efe'ye güvenmeyenler burayı tek geçebilir. O da üç numaralı Nart'ın Kılıcı, burayı kazanması lazım doksan sekiz handikap puanıyla. Alternatif tek gibi duruyor. Ama Deniz Efe'ciyim ben diyorsanız, ben burada Nart'ın Kılıcı'nın yanına at kimi yazalım derseniz o zaman altı numaralı Fort Knox ve bir numaralı Iguaza Falls yazılabilir. Yani üç altı bir arasında bir yarış, dokuzuncu koşu. Dileyenler üç numarayı tekte değerlendirebilir. Alternatif olarak onu da sunalım. Yani ter, tek tercihini size bırakıyoruz burada. İsteyen Deniz Efe'yi tek atar, isteyen Nart'ın Kılıcı'nı ikinci altılar için rakiplerini de söyledik. Benim görüşüm Deniz Efe'den yana. Ee, dileyenler ikisini de tek atabilir tabii ki. Ve gelelim bir sonraki yarışımıza. onuncu koşu şartlı üç. Burada da iki numaralı Tunç daha favoridir. doksan beş handikap puanıyla yine yedi numaralı Sarıyerli İlk ciddi rakibi iki numaranın, düzeltiyorum dokuz dediğime bakmayın. yedi numaralı Sarıyerli ilk ciddi rakibi doksan iki handikap puanı. Zaten her ikisi de doksan üzerinde handikap puanları var. iki ve yediyi yazdık başa. Daha sonra altı numaralı Sabır Bey, sekiz numaralı Sarraftay ve üç numaralı Beyaz Adam buranın sürpriz isimleri diyoruz. Sıralama iki, yedi, altı, sekiz, üç şeklinde oluştu Ankara'da. on koşuyu kısaca sizler için yorumladık. Teklerimiz, alternatif teklerimiz de bolca mevcut. Fikirlerimiz bu yönde. Son karar her zaman olduğu gibi sizin. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videonun altına beğeni ve yorumlarla desteklerinizi her zaman bekleriz. Kanalımıza abone olup bizleri daha yükseklere taşıdığınız için de tekrardan teşekkür ederiz. Abone olmayanları da abone olmaya davet ederiz ücretsiz bir şekilde. Bu videonun arkasından da İzmir ve Diyarbakır tahminleri de olacak. üç tane yerli yarış programı var. Toplamda beş tane altılı ganyan sizler için çalıştım. Son kararı da size bırakıyoruz. Tahminlerimiz bu şekilde. Yarın için herkese bol şanslar.